Merhabalar. Bu çalışmada yine bir kitap tanıtımından bahsedeceğim. Yine bir kitap tanıtımı yapacağım. Ötekinin Var Olma Sancısı. İsmet Parlak hocamızın editörlüğünde çıkan, aslında yeni olmayan bir kitap. Tabii ben bu video işlerine başladığımda çoğunlukla içinde yer aldığım ve parçası olduğum veya kendi yazdığım, katkı sunduğum çeşitli kitapları tanıtarak başlamıştım. O dönem İsmet Parlak hocamızla çıkardığımız bir diğer kitabın medya aracılığıyla Siyasal Sınırlar Üretmek kitabının tanıtımını yapmıştım. Bu kitabı daha sonra tanıtmak için bir kenara koymuştum ama bir şekilde kaldı. O açıdan İsmet Hoca'dan da özür diliyorum. Yeni bir kitap değil, 2015 basımı bir kitap. Dora Yayınlarından çıkmıştı. Oldukça hacimli bir kitap ve farklı akademisyenlerin yazıları yer alıyor. Tabii ki adından anlaşılabileceği üzere alt başlığı da şu: Türk politik kültüründe şeytanlaştırma eğilimleri. Farklı şekillerde tanımlanan, dışlanan ve siyasal tartışmaların dışında bırakılmaya çalışılan farklı grupların nasıl kodlandığına dair bir çalışma. Tabii yer yer siyaset psikolojisinin de esintileri var. Onun dışında tabii ki siyaset sosyolojisinin üzerinden bu kavramsal çerçeveye değinerek yazılan yazılar var. Taner Timur'un sunuşuyla açılıyor. Deneyimli doğaya siyaset akademisyen ve içinde yine İsmet Parlak'ın yazıları olduğu gibi Hamit Bozarslan, Fatih Yaşlı'nın iki yazısı mevcut. Nigar Değirmenci, Suavi Aydın ve Hatice Şule Oğuz'un ortak yazısı, Arus Yumul'un yazısı, yine İsmet Parlak Hoca'nın Çağla Pınar Tunçer'le yazdıkları ortak yazı ile benim toplumsal hareketlerin şeytanlaştırılması üzerine yazdığım yazı ve Armağan Öztürk'ün de yine son makalede ismini görüyoruz. Dolayısıyla farklı isimlerin farklı bağlamlarda Türk siyasetindeki ötekileştirme eğilimlerini anlatmaya çalıştığı bir kitap. Ben burada toplumsal hareketlerin şeytanlaştırılmasını yazmıştım. Tam ismi anarşistten teröriste, marjinalden çapulcuya toplumsal hareketlerin şeytanlaştırılması üzerine. İşte çevre hareketinde, tekel direnişinde veya Gezi Parkı'nda ki çeşitli örnekler üzerinden gazeteye yansımalar, basına yansıyan açıklamalar üzerinden bu örneklerin, toplumsal hareket örneklerinin, eylem ve protestoların nasıl dışlandığına veya şeytanlaştırıldığına dair, ötekileştirildiğine dair bir yazı. Tabii ki kısa bir toplumsal hareket literatürüyle birlikte bu yazıyı hazırlamıştım. Burada tabii özellikle Fatih Yaşlı'nın Kemalizmin ötekileştirilmesi ve komünizmin ötekileştirilmesi üzerine yazdığı yazılar oldukça dikkat çekici, kapsamlı yazılar.
Türk siyasetindeki, siyaset bilimindeki çeşitli paradigmaların da bu noktada eleştirileri üzerine kurulduğunu söyleyebiliriz. Diğer yazılarda Hamit Bozarslan sosyal darwinizm meselesi üzerine, Nigar Değirmenci mitolojiden günümüze kadının şeytanlaştırılması üzerine incelemelerde bulunmuş. Süavi Hoca ile Hatice Şule Hanım'ın yazılarında da ulus devletin bu kez etnik ve mültecilik bağlamındaki ötekileştirme yazılarını görüyoruz. İsmet Parlak'ın Çağla Pınar Tunçel'le yazısında da bu kez Aleviler meselesi söylemsel hapishane kavramına yaslanarak anlatılıyor. Armağan Öztürk'ün yazısında da terörizm meselesi, antiterörizm söyleminin ideolojik sınırlarının anlatıldığını ve açıklandığını görüyoruz. İşte 500 küsur sayfalık oldukça kapsamlı bir kitap Dora Yayınlarından çıkmıştı. Ben hak ettiği ilgiyi görmediğini düşündüğüm için sizlere bu kitabı hatırlatmak ve tanıtmak istedim. Alanla ilgili çeşitli farklı görüşleri görebilmek için bakmanız gereken önemli kitaplardan bir tanesi bu. Okumanız ve incelemeniz dileğiyle izlediğiniz için teşekkür ederim.